Gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı?
Vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Hadi.
Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kaldırma beni. Adanalıyım, yerli bunu yapmalıyım. Yollarını aşkın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Yılımı sızlamaya dermanın mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diye kaldırma beni. Yani Mehmet beni yerlerde, ağırlık yerlerde.
Ağırlık yerlerde.
Yollarını açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinde seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Uykulardan kaldırma beni. Mehmet beni sevmiyor. Mehmet beni bırak.
Sen bittin bittin.
İki kiraz, biri al, biri beyaz. Sen benimsin, ben senin. Mektubunu sevdaya. Salla sana, salla sana mendilini. Göndersene.
Sevdiğini salla sana salla sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Bak bu, bu Adana işiydi.
Bu Adana işi bir de
Ha bir de o var değil mi?
Aramız derya deniz, bir dalga iki ceviz. Aramız derya deniz. Sen orada ben burada, ne ben aldı ne beni. Salla sana salla sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevdiğimi. Salla sana salla sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevdiğimi. Sen benim
Buldum seni
ellere vermem seni.
aldım seni
Ay yerim dar, oynayamıyorum.
Pınarbaşı durma
Durma yar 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 aman. Yar gelince öter turna leylim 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 aman.
Yaz gelince
Öter turna leylim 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 aman.